Cümleden hayırlı işler, kolay gelsin. Ben Eren Usta. Araç 1.9 Kangoo. Arabanın conta yanık, pistonlara su bindiriyor, çalışmıyor diye geldi. Halbuki arabanın şöyle göstereyim. Conta yanık dedikleri arabanın termostatın üzerindeki fişler birbirine değiyor. Fanı açıp açtırmıyor arabanın. Arızaya geçiriyor. Suyu kaynattığından dolayı sıkıntı oluyor. Şu an biz arızasını çözdük aracın. Şimdi marş yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Açtık kontağı. Evet, aracımız çalıştı. Araçta bir şey yok. Halbuki araca conta yanık, pistonlara su bindiriyor. Ondan dolayı çalışmıyor diyor. Ama aracın elektrik tesisatından dolayı, sıkıştırdığından dolayı, bastıklarından dolayı aküyü bitirmiş. Şu an arabanın işini halledildi. Toplandı, arabası gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Hayırlı işler arkadaşlar.